Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Hançer'i, Şila'yı ve Yavuz Dede'yi şöyle bir gezdireyim dedim. Ee, dünkü, dün akşam e, çektiğim videoda e, sorduğum bir soru vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Hiç dur ama hiç hiç ha, koş dur, koş koş koş. Koş aman koş da koş da. La koş da. <laughs> Sorduğum bir soru vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Bozo'yla han, şey hançerle Bozo'yu Şila'ya çekelim mi diye. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi e, çok güzel bir cevap vermiş arkadaşlar. E, hançerle Bozo'yu çek. E, zaten Bozo kısır, tutmazsa e, hançer garanti olmuş olur diyor. E, tutarsa da diyor zaten yavrular kolay kolay karışmaz diyor. E, valla bence çok mantıklı bir şey söylemiş arkadaşlar da. Ne dersiniz bu işe? Hani sonuçta e, Bozo'yu biz kısır, kısır olarak biliyoruz. Ha tutarsa da yani Bozo gibi bir köpekten yavru alıyoruz arkadaşlar. Bir de orası da var. E, bilmiyorum yani, böyle bir düşünceye takıldım ben. Valla bana gerçekten çok mantıklı geldi. Yani abi ben e, yalana gerek yok. Evet siz de biliyorsunuz Bozo'nun e, nasıl bir köpek olduğunu. Ama ben içinde yaşayan bir insanım arkadaşlar. Gerçekten onun e, cesareti, e, yani fiziği, yakışıklılığı abi çok acayip bir şey. E, Valla gerçekten bana mantıklı geldi arkadaşlar. Hani dediğimiz gibi sonuçta biri kısır diyoruz, biri de en azından garanti olsun hesabı. Ha kısır olan dediğimiz köpeğimiz yani Bozo. Bozo'dan da tutarsa e, daha bir e, farklı bir şey olacak. Daha güzel bir şey olacak. Yani Bozo'nun yavrularını almış olacağız arkadaşlar mantıken. E, inşallah zaten zamanla belli olacak arkadaşlar. Bozo, Bozo'yla hançere çekelim. Yani yavrular doğduğunda yani ben hiç karışmayayım. Ben demeyeyim ki hançerin bu yavrular hançerin, bu yavrular Bozo'nun demeyeyim yani. Emin olun siz bile ayırırsınız. Ee, valla bana çok mantıklı geldi arkadaşlar, bilemiyorum. Siz ne derseniz. Ya hançer bir kere de gözünü seveyim şurada dur bak, yorulma, get gel get gel get gel. Ama neymişsin sen ya? Ben koskoca ip getirmişsin ki hayvan uzaklaşmasın gitmesin kızana geldi diye. Anam şunun gidişine bak. Alo! <laughs> Nereye nereye? Sibidi. Gel Yavuz dede. Gel oğlum gel. Gel. Yat şurada oğlum. Serinle iyice.
Hele şükür geldin lan dürzü. Zibidi. Koptur o tarafa, koptur bu tarafa. Ana. Bak. Yeter üstüme bulaşma. Dürzü. Zibidi. Yorulacaksın oğlum, bir yerde yorulacaksın. Senden mi uğraşacak lan biz? Zibidi. Bak Yavuz dede ne güzel çup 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 su içiyor. Zibidi Gonzales. <laughs> Arkadaşlar Şilay'ı suyun içine komple soktum çıkarttım. Zibidi. Ne güzel oldu bak. <laughs> Ha? Bugün Şilay'ı eve götüreceğim arkadaşlar. Evde e, ilaçlarını falan güzelce e, uygulayacağım. Üstüne fazladan fazladan ilaç dökeceğim arkadaşlar. Biraz daha kendine gelsin diye. Bu dürdü yine gitti arkadaşlar. İşte bu dürdü böyle benim sözümü dinlemiyor, gidiyor. Tam Yavuz dede. Değil mi oğlum? Ondan sonra tek başına kalıyor. Bazen sıkıntı yaşıyor. Yani kız Şila. Ha, şimdi temizliğini yap. Gördün mü bak ne güzel oldu. <laughs> Bacağınıza da giriyorsunuz. Sadece bacaklarınız ıslanıyor. Ha? Şimdi gerçekten de arkadaşlar bozoyla e, hançeri çekersek olay gerçekten güzel olacak gibi duruyor. Yani gerçekten bana mantıklı geldi arkadaşlar. Şimdi zaten bu bozo bozoya kısır diyoruz. Hadi diyelim kısır. İnşallah öyle değildir de. Kısır diyelim. En azından hançeri de çekeceğiz. Hançer garanti olmuş olacak. Ee, ondan sonra adını siz getirin. Ee, bozodan da hadi diyelim kısır değil yavru geldi diyelim. Abi kaybedecek neyimiz var? Zaten dediğim gibi e, yavruların karışma ihtimali sıfır arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Bozonun bozo e, yavruları belli olur. Hançerinki belli olur. Yavuz dedeninki belli olur. Hepsi belli olur arkadaşlar da. Yani mantıken e, bilemiyorum yani. Bana çok mantıklı geldi.
Şimdi bozoyu biliyorsunuz yıllardır e, kralımız, e, onun yavrusunu almaya uğraşmak e, bence güzel bir şey. E, bir şey de kaybetmek sanmıyorum arkadaşlar. Kaybedeceğimiz bir şey var mı? Yani kaybedecek bir şey yok gibi duruyor ortada. Hatta yok yani. Arkadaşlar bir de Yavuz dedeyi basacağım suya. Durun bakayım nasıl olacak. Evet, Yavuz dedeyi de tıktım arkadaşlar. Heh. Oh. Ne güzel oldu değil mi lan baboş? Aferin lan sana. Artist. Heh. Ah silkelen. Bir de hançer gelse de hançere bassam suya. <laughs> Vallahi. Oh. Püfür püfür de esiyor ki yavrum. Uzunca bir ıslık çaldım arkadaşlar. Dürzü duydu geldi. Ah Dürzü ah. Oğlum bak benim sözümü dinlemiyorsun, gidiyorsun. Ondan sonra tek başına kalıyorsun, sıkıntı yaşıyorsun. Hı? Eşin yanında dur oğlum. Zibidi. Bir de hançerimi çevirsek, gerçi hançere e, tutamam şimdi. Hançer zibidi vızır vızır o tarafa o tarafa bu tarafa. Her yer mıstadır. <laughs> Babuş. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayvan tedirgin oldu mu vallahi bir daha bulamak da yani uçar gider. <laughs> Öyle bir şey ya. Hani diyorum ya işte arkadaşlar, gerçekten aynı resmen kurt gibi böyle şeyini ee, adını siz getirin. Tedbiri elden bırakmıyor. Acayip bir şey diyoruz ya. Az bir şey kızayım şöyle ciu. <laughs> Bu hançer de gelmişken yavaş yavaş gidelim arkadaşlar da. Bir daha uğraşmayalım. Bak ipi çözeceğim yere geliyorsun. Duruyorsun zibidi. Hadi bakayım aslanlar. Yürüyün bakayım.
Yavuz dede. Sen aralarına girme oğlum hadi. Dürdü sana patlar şimdi. Ama lan kroş. Ha, krol. Oh. Oh. Evet, çiftliğimize geldik arkadaşlar. Şila Hanım kendine yuvayı buldu. <laughs> Heh, sen burada yat kızım. Zaten seni eve götüreceğim. Ee, bugün seni bir iyice ilaçlayayım. Tamam mı? Hançer. Hadi içeri oğlum gel. Seni koyayım. Yavuz dede daha gelemedi. Onu bekleyeceğiz. O da geldikten sonra gideceğiz. Tamam lan babuş. Hadi bakalım. Heh, yürü. Zin- zincirini kısalttım ki arkadaşlar buralara şey etmesin diye. Şila buraya mı geldin kızım? <laughs> Hadi gir içeri gir. Gir içeri. Hançer sen de yuvana oğlum hadi. Hadi yuvaya. Hadi. Al da git al da git al da git. Hadi. Al da git. Yürü. Hadi yuvaya yuvaya yuvaya. Yuvaya lan. Dürzü. Hadi. Senin de kemiğin var ya dürzü. Hadi içeri. Bugün yumurta var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Oo. Var. Geçen iki tane yumurta almıştım arkadaşlar. O iki günlük yumurtaydı zaten. Bugünkü yumurta biraz daha sanki büyük gibi arkadaşlar. Vallahi maşallah ağır yani şöyle. <laughs> Elimle dartınca şöyle biraz ağırlığı var. Evet arkadaşlar, videoları beğenip abone olmayalım. <laughs> Abone olmayalım ne ya? <laughs> Yorgunluktan vallahi. Arkadaşlar videoları beğenip abone olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.